Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm. Merhem Derneği ekipleri olarak Afrika Tanzanya'dayız. Murat Can Kurtaran adına gönderilen adak kurbanını kesiyoruz. Rabbim ah seni kabul eylesin. Amin. Rabbim kendisini, ailesini, malını görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden, hastalıklardan, nefis ve şeytanın şerrinden, kabir azabından, cehennem ateşinden muhafaza eylesin. Amin. Rabbim dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eylesin. Amin. Acizlikten, tembellikten, borç altında ezilmekten muhafaza eylesin. Amin. Maddi ve manevi hastalıklarına ve hastalarına şifalar ihsan eylesin. Amin. Rabbim ebeden razı olsun.
Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. La ilahe illallah, Allah Akbar, Allah Akbar, ve lillahil hamd.
Kardeşim vekaleti veriyorum.
Aldım, kabul ettim. Bismillahi, Allahu Akbar.
Allah Azze ve Celle kabul ve makbul eylesin. Allahümme amin. Adak kurbanını kestik. İhtiyaç sahibi kardeşlerimize ikram ediyoruz. Cenab-ı Hak yapmış oldukları ikramı kabul ve makbul eylesin. Rabbim dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eylesin. Acizlikten, tembellikten, borç altında ezilmekten muhafaza eylesin. Maddi ve manevi hastalıklarına ve hastalarına şifalar ihsan eylesin. Allahümme amin. Tekabbel.
Bismillahirrahmanirrahim. Merhem Derneği olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Afrika'da yetimlerimizle, masum güler yüzlü kardeşlerimizle birlikteyiz ve bugün kardeşlerimizle birlikte Semih Ünel adına sadaka kurbanı keseceğiz inşallah. Rabbim hayrınız, niyetiniz ve bütün duanız kabul eylesin. Hanınızda huzur, sağlık ve bereket olsun. Her türlü kazadan, beladan, şerden Rabbim muhafaza eylesin inşallah. Şimdi yetim kardeşlerimizle birlikte hayırseverimiz Semih Ünel için dua edeceğiz. Amin. Allahümme tekabbel minna. İnneke ente semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana. İnneke ente tevvabur rahim. Sallallahu aleyhi ve sellem ala nebine Muhammed. Almış olduğum vekalet doğrultusunda Semih Ünel adına sadak kurbanı kesmek için seni vekil tayin ediyorum. Kabul ediyor musun?
Ettim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bize verilen vekaletle Mücahit Kalkmaz araba için sadaka kurban koyun. Allahümme tekabbel minhu ya Rabbel alemin.
Allahumma taqabbal minhu ya arhamar rahimin. Allahumma barik lahu fi amalihi. Allahumma barik lahu fi amwalihi. Allahumma barik lahu fi zuriyatihi. Allahumma barik lahu fi sadaqatihi. Warzuq lahu salamata al-afiya wal khairat fi dunya wal akhirah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Accepte avec Allah. Bismillah, Allahu Akbar.
Bismillah, Allahu Akbar.
Bismillah.